Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydınlar olsun. Tamam, bir kere bas. Yoksa zilim takıldı kadın ya. Zil de takılmış olabilir. Tekrardan herkese merhabalar. Herkese günaydın arkadaşlar. Yürüyüşümü bitirdim ama yürüyüş de beni bitirdi diyebilirim açıkçası. Bugün ayaklarım ağrıyor. Uzun zamandan beri yürümeyince tabii ki de ne olacak? Ağrısı acısı olacak yani. Helal ablacığım.
Görüş başlasın.
Aç bakalım hadi. Açılsın senin. Ne diyeyim?
Merkez Bankası.
Sarayın. Merkez Bankası tamam. Sarayın kapıları da olabilirdi canım.
Yani rahmetli de öyle derdi. Dükkanın şey, köpekleri vardı.
Ha.
Kurduğumuz kamera sistemi kadar, verdiğim para kadar içeride bağlı yok derdi. Merkez Bankası burası derdi.
Evet. Öyle oluyor bazen.
Keşke.
Nasıl oldu? No.
Yani bekliyorum daha gün. Ama yani onun iğnesi için bir hafta daha beklemem lazım.
Ay senin işlerin var ya. Seni mahvedecek. Ama eğer Osman Bey'in yaptırdığı iğneden hani yaptırırsan da sonuç alabilirsen.
Onu yaptıramam belki. Onu yaptıramam.
Tripodumuz nerede?
Balkonda üç bin beş yüz lira çünkü o.
Hmm.
İki tane yedi bin lira, yani şu an mümkün değil.
Birine yaptırsan da diğerine yaptırmazsan, hani üç beş ay sonra yaptırsan diğerine hani arası da olur. Hem maddi açıdan hiç olmaz ayağının biri bile rahatlasa hani belki hani şey olabilir yani, ne diyeyim, faydasını görürsün dedim ama çok yoruldum.
Ama işte şimdi benim için ne diyecek bir bakayım da diyorum.
Ön ablacığım nerede?
Odada işte o da öğlen hastaneye gidecek. Teyzeme gidecektik ya bugün.
Evet biliyorum işte, o yüzden
Beş saate kaldı. Şeyi onu unuttuk çünkü doktor kontrolünü.
düşüreceğiz biz bu telefonu. Ay benim de kuaföre gitmem gerekiyor ya. Şimdi saçlarımı artık toplamaya başladım da önceden salıkken şuradaki şey belli olmuyordu. Kulaklığımı alayım bir.
Dün çıktık bak yatak alacaktım, unuttuk geldik verdim.
Ama dün son, son anda çıkışta zaten anca ben Hakan'la yetişeceğim diyeceğim deyince ben
Evet. Ayrıldık, ondan sonra da şey film koptu.
benim tarifimi yine hala değiştirmemişler. Ben hala akıllı çocuk saatlerinde kalkmaya çalışıyorum.
Ha evet ya, sana adam ne dedi şeyde?
O gün gittiğinde tamam hani başka bayiyi aradık falan filan demişti.
Ya dedi ki bu nasıl olmuş dedi. Çocuk baktı şaşırdı. Allah Allah dedi, bu nasıl oldu dedim. Ne bileyim ablam dedi, sen yaptın ben yapmadım dedi. Ablam sen yaptın ya dedim. Oturduk şurada dedim, konuştuk sohbet ettik ya dedim.
<laughs> Konuştuk.
Yok abla anlamda söylemedim. Ben dedi başka bayiye yaptırdım dedi. O kendi yapmamış sistemde, başka bir bayi yapmış. O da yanlış yapmış.
He.
Baktım internetim aşıyor dedi. Ben sana söyleyeyim dedi. Ondan sonra bana dedi ki hangi paket dedi. Gösterdi orada. Şimdi benimkisi kırk gigabayt. Nihal abla kaç paraydı benimkisi Allah aşkına?
üç yüz altmış altı liraydı.
Bak hani ben Nihal abla üç yüz altmış altı diyor, ben dört yüz elli diye biliyorum. kırk gigabayt internet.
Hayır hayır üç yüz altmış altı liraydı. Şöyle ben şaşırdım dedim ya sana, benim tarifem üç yüz elli miydi dört yüz müydü?
Hı-hı.
Benim on beş gigabayt internet benimkinden ucuza geliyor.
Doğrudur.
Belgin. Ee, nasıl böyle oluyor dedim ya ben hani yıllardır kullanıyorum.
Hı.
Hatırlıyor musun o gün?
Evet sanki sen öyle bir şeyler dedin.
üç yüz altmış altı liraydı kırk gigabayt.
Yani öyle bir şey dedi. Çocuk ondan sonra dedi ki abla hangi tarifeydi? Fiyatları gösterdi. kırk gigabayt dedi. yedi yüz elli dedim. yedi yüz elli değil bak dedim. Bana verdiği fiyat bu dedim.
Evet.
Ben bu fiyattan kabul etmem dedim. Hayır, bana şimdi verdiği fiyat yedi yüz elli T L fiyat çıkartıyor bana kırk gigabayta. Ben dedim hatta sana dedim ya fiyatı çok uygunmuş hemen yap. Yoksa dedim ben fiyat uygun gelmese ben Türk Telekom'a da bakacaktım dedim. Fiyat uygun gelince dedim direkt size dedim yaptırdım dedim. Tamam abla dedi ben görüşeyim dedi. Görüştüm. Değişecek dedi hala değişmedi. Dur alacağım. Dur.
Devrilir arkaya. Şu şeye dayasana kahve şeylerine.
Nihal abla. Hayır içine koyayım diye dayamadım biliyor musun?
Hayır orada dayanacak yer var. Ya, duruyor bazen işte beynimiz.
Evet. Şey bakalım. Bekliyorum şu anda. Değiştireceğiz dedi.
Ben şaşırdım çünkü o gün yani
Hayır ben, ben verdim fiyatı da. Evet ya. Girip de kontrol ama bana şey de geldi. Mesaj internetiniz dolmak üzere diye mesaj geldi bana. Allah Allah dedim. kırk gigabayt internetin neyini dolduracağım ben dedim. Götüreyim.
tencerem bende.
Tabağım sende. Ko.
Tabağın yok, tabağını gönderdim ya börekle beraber.
Ha, börek de mi geldi? İçine bak hiç fark etmedim.
Bak boş da göndermedim.
Dolu göndermiş. Ha şurada bir tabağımı gördüm ya o yüzden diyorum.
Börek gönderdim onunla. Dedim laf söylemesin şimdi dedim.
Görüyor musun? Evet.
Tabağımı boş gönderdi demesin dedim.
Ben sana o tabakta ne vermiştim ki zaten?
Hatırlamıyorum ki.
Kargom gelecek biraz sonra. Mesaj geldi P T T'den.
Ne aldıydın?
Ya ıslak mendil gelecek ya da temizlik havlusu gelecek.
Ha, söyledim ıslak mendil aldım.
Islak mendil aldım İsmail'in az şey İsmail demişim Hakan'ın az kaldı.
Hakan'a.
Şimdi Hakan büyüdü aslında. Islak mendile ne gerek var diyorsunuz ama yine evin içinde yine ıslak mendil lazım oluyor.
Olmuyor olmuyor. Bir de Hakan takıntılı eline bir şey oldu mu?
Yani bir de lavaboya girdiği zaman odada şey yapıp dışarıya çıktığımız zaman alıyorum ıslak mendil yanıma.
Bir yere
Bir de temizlik havlusu aldım ama temizlik havluları iyi geldi bana. Yüzlü on ikili. on iki paket.
Aldım.
İyi.
E zaten sürekli temizlik havlusu alıyorum Nihal abla.
Kullanılıyor.
Ben kullanılıyor ya. İyi oldu. Harbi temizlik havluları çıktığından beri Nihal abla hiç toz bezi kullandım kullanmaz olduk. Ben açıkçası temizlik havlusu çıktığından beri toz bezi kullanmıyorum.
Ben hiç yapmıyorum işte bu bir balkonu dedim.
Ayaklarım benim mahvolmuş.
Bir rafları silsem dedim ama yarın doktora gidene kadar belimi zorlamayacağım Belgin.
Ver. Ya ben de şey yapalım.
Akşam senden çok zor indi.
Evet.
Oturdum mu kalkamıyorum, kalktım mı oturamıyorum. Çok kötü oldu.
Kargolarım gelecek derken kargolarım hepsi de geldi arkadaşlar. Abo. Ana, merdivenden inerken bile ayaklarım ağrıyor. Ay. Kargolarım ikisi birden geldi.
Ay hadi gözün aydın.
Evet, bence de gözün aydın. Var ya, iyi oldu.
Bölüm bölüm beklemeyeceksin en azından.
Günaydın Gönül ablacığım. Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum.
Senin yüzün gözün niye şiş bugün, hayırdır?
İş, alerjiden mi gözlerimden mi bilmiyorum. Baksana.
Şey, adını sen söyle.
Gözlerimin önü
Çok fazla şey de var. Hani belki acaba polen mi? Polen alerjiniz var mı?
Anne dolapta, dolapta zaten var. Yok annemin gözünde alerji.
Polen alerjim var da alerjim.
Ha şimdi artık rüzgarlar da başladı ya.
Ama üç aydır şeyden göz doktoruna gittikten sonra oldu. Verdiği damlalardan
He.
şehir hastanesinden.
Şuna götürsek keşke. Bu ne kız?
Makarna.
Makarna. Ay Erdoğan abi bir nevresim takımları gelmiş. Ay bayılırsın ya. Yok muymuş? Bana dedi ki gel gel diyor, bak yeni nevresim takımları geldi diyor, sana göstereyim diyor, biliyor musun?
<laughs>
Bazen takımı getiriyor Nihal abla, çift kişilik. Denizli'ye gideceğim dedi. Fotoğraflarını gösterdi.
Hı.
Bir önceki benim aldıklarım şeklinde olan var dedi. Bir de yeni getireceklerim var dedi. Yeni getirecekleri çok güzel ama. Yeni getireceklerinden getirirsen de iki tane dedim çift kişilik alacağım dedi.
Ben kışın sadece şey kullanıyorum.
Pazen.
Bazen kullanıyorum.
Tam işte ben de alacağım pazen. Ben dört mevsim alacaktım ya. Dört mevsim değil, şimdi pazen alacağım ben de.
Bazen alıştım zaten şey, diğerleri soğuk tutuyormuş gibi geliyor.
Hmm. Alayım dedim, pazen de gösterdi. Şu, getirirsen bunlardan alacağım dedim. Bir de oğlanlara almış olduğum ikişer takım var ya. Onları dedim yenilerinden getirsen değiştireceğim dedim. Ama fiyat farkını vereceğim dedim. Çünkü birisi ben onu dokuz yüz liraya ne aldım. Şimdi yeni gelecek olan bin yedi yüz elli ama Nihal abla çok güzel.
Ama dokuz yüz liraya aldıkları dursun Belgin.
İkişer tane çok fazla almayacağım Nihal abla.
Hayır hani onlar uygun fiyata almıştın ya bazen.
Hmm.
Dursun onlar kışın şey her ne kadar kurutma makinesi olsa da dursun bence yani.
Çok uygun. Az koymuş yine.
Ben ama içtim zaten sabah kahvemi.
Ama ben şey yaptım, üç kişiliğe millah şeye bastım.
Az almıştır. İçinde su var mı ona da bakmadık ki.
Çok güzel Leyla abla etnik desen nevresim takımları getirmiş.
Ay.
Kampanya yapmaya başladık diyor. Kampanyamız var diyor bana.
Aa.
Ben dedim ki ben dedim aldıktan sonra dedim etnik desenleri getirmiştim. Sen evdekileri diyor bol bol diyor kullan diyor. Yıka yıka diyor eskisin diyor bunlardan yine alırsın diyor.
Bak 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 bak. Şey, gerçi yarın yarın da uğrayamam. Ben de ödeme yapmak için gideceğim oraya da.
Ben de gideceğim şimdi.
Ama yarın hastane var.
Evet, sonra vergi dairesi var.
Vergi dairesi var. Vergi dairesinden çıkacağız. Ondan sonra ne yapacaktık?
Anca yavaş yavaş. Zaten ilk önce vergi dairesi işimiz ne kadar sürecek onu da bilmiyorsun ki. Sonuçta şey kurumsal bir yere gittiğin zaman ayaklarım benim et kesti bilmiyorum.
Sen otursana, niye ayakta bekliyorsun?
Ama nasıl ağrıyorum ya.
Senin etkisi ben böyle oturup kalkıyorum.
Evet ikimiz de şey.
Akşam Belgin'den iniyorum. Belgin diyor ki <laughs> Nihal ablacığım elindekileri İsmail indirsin mi? Çok kötü oldum, adım atamadım.
Hmm.
Ayağımı kaldıramadım yerden.
İşte o yüzden diyorum ya elindekileri indirsin İsmail diyor.
Annem ne diyor? Dolaştın dolaştın geldin yine diyor.
Nereye dolaştık yani bir gitti işte zaten kapalı olan.
E ne yapacağım? Kim yapacak ödemeleri? Nasıl?
Öyle zaten tabii canım sen yapmazsan kim yapacak? Mecbur gitmek zorundasın. Hadi gel içeriye gidelim. Anahtar çıkaramadım değil mi? Kargolarım geldi arkadaşlar. İkisi birden geldi hem de. Sleepy'den aldım her ikisini de. Yok ya biri Sleepy, ikisi de mi Sleepy'ydi ya? Dur bakayım. Ha evet, temizlik havlusunu da Sleepy almışım. Islak mendili. Yok ıslak mendil şey değil. Neyse açar bakarım biraz sonra. Elektrik faturalarımız da geldi. Nihal ablacığıma bin beş T L geldi. Bana da bin dört yüz seksen T L geldi arkadaşlar. Ben bin beş yüz gelir diye bekliyordum ama bin dört yüz seksen. İyi, buna şükür. İki ay üst üste mi? İki ay mı ödedim? Üç ay üst üste mi? üç bin lira ödeyince şu anda bu çok çok iyi. Ama önümüzdeki ay daha da az gelecek çünkü bir rahat bir haftaya yakın bir süreden beri hiç şey açmıyoruz. Ne diyeyim ben sizlere? Klimaları açmıyoruz. Kargolarımı kontrol edeceğim arkadaşlar. Doğru mu geldiğinde eksik gel, gel, eksik gelip gelmedi kontrol edeceğim. <laughs> Uygulamadan yani. Nerede bu? Islak havlu. on iki tane. Tamam. Kargolarımı şimdi tezgahın üzerine aldım ama ben daha tezgahımı temizlemediğim için tezgahın üzerine aldım. Kargolarımı açıp yerine yerleştirdikten sonra zaten mutfağımda temizleyeceğim.
Islak mendiller küçüldü yoksa bana mı öyle geliyor? Dur bakayım evdekinden getireyim bir tane bir paket. Minicik ya bu. Ebatlarını mı küçültmüşler, ne yapmışlar? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şu önceki almış olduğum Sleepy. Bu da Mendivia diye bir marka olarak bilmiyorum. Bakın bunların ebatları bu. Hadi bunu kullanıyoruz. İçindeki az kalmış ama bu. Mendillerin ebatlarını mı küçültmüşler ya? Olabilir. Bilemiyorum. Ben bunun on iki tanesini doksanlı olmaz şeyle içinde doksan tane var arkadaşlar. on iki tanesini iki yüz yirmi dört liraya aldım. üç yüz elli T L'den iki yüz yirmi dört liraya düşmüş. Ben bunları Trendyol'dan aldım. Seni şöyle aşağıya indireyim. Biraz sonra hepsini yerlerine yerleştiririm. Bu da çamaşır suyu katkılı. Çamaşır suyu katkılı mı? Evet. Yüzey temizlik havlusu. Sleepy'nin. Dediğim gibi bu yüzey temizlik havluları çıktığından beri evde artık toz bezi kullanmıyoruz. İnanın. Ekstra büyük, ekstra kalın. Çamaşır suyu katkılı şu şekilde sizlere de göstereyim. Sleepy'nin. Kaç tane vardı bunun içinde onu da biraz sonra kontrol edeceğim. on iki al, on bir öde, on iki tanesini benim almış olduğum fiyat bin yetmiş beş lira. bin altı yüz liradan düşmüş arkadaşlar bu da. Bir tane de hediye olarak da göndermişler. Teşekkür ederim kendilerine. Bunların hepsi aynı mı acaba? İyi oluyor ya. Hiç şey değil. Kullanıyoruz zaten sürekli olarak da. Rahat oluyor. Bunları da biraz sonra şimdi çıkarayım kartondan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet, vektörcüm yine arıza vermeye başladı arkadaşlar. Bence benim tahminimce diyeyim sizlere arızanın sebebi şu yan fırçası çalışmıyor. Şu yan fırçası hiç dönmüyor. Uygulamaya da gelen arıza kodu ne? Bak kod da gelmiş. Evet, yan fırça takıldı diye yazıyor. Uygulamaya gelen şeyde de. Uyarıda da o şekilde yazıyor. Ama bu fırçası hiç dönmüyor bunun ya. Anlamadım ki. Acaba kendim mi baksam bir yapsam diyorum. Zaten garantisi bitti de hani şuradan vidasından söküp de mi baksam diyorum. Vektörün de genel bir temizlik yapılma vakti de geldi de geçiyor. Şuraya bakar mısınız? Acaba iç kısmında bir şey mi var? İp gibi bir şey mi dolandı? Bu çalışıyor ama bu çalışmıyor. Söksem mi ya? Bir sökeyim olmazsa. Dönmeyen fırçası bu. Aslında var ya, internette şu yan fırçalarını sıcak suya batırıp da temizliyorlar ve böyle eğrilip büğrülen fırçalar da telleri de düzeliyor diyor. Gösteriyor. Hiç öyle bir şey yapmadım, denemedim ve ben hiç bunların sarf malzemelerini hiç değiştirmedim arkadaşlar. Aa, burada gözüken aslında bir şey yok. Eğer gözüken bir yerdeyse bakacağım dediydim ama şu anda gözüken hiçbir yer yok. Şurada elimde kaldı. Şurada dursun da alayım onu bir. Şuraya açayım. Servis yolları gözüküyor mu bize ne? Allah'ım yarabbim ya. Çık bakayım ya. Kapı da buraya dolanmış. Hı. Büyük bir ihtimalle makinenin içine bir şey kaçtı ya da böyle ufak bir böyle ince ip. İptir, herhangi bir şeydir. Ya onun içindeki mekanizmasına dolandı, çalışmasını engelliyor. Ya da bu mekanizma, bunun küçük bir motoru varsa şayet o motorunda problem var, o değişecektir büyük bir ihtimalle. Aslında biraz sonra dışarıya çıkacağım. Markantalya tarafına çıkacağım. Bizleri Almanya'dan izleyen ablamız var. Geçen sene gelmişlerdi. Geçen sene biz kendisiyle buluşmuştuk. Müge ablamız vardı. Bugün tekrardan telefonlaştık. Kendisi bizi aradı. Türkiye'delermiş. Buluşalım dediler. Markantalya tarafında. Şöyle oturup bir çay kahve içeceğiz. Götürsem mi ya? Aslında götürmem de gerekiyor ya. Çünkü ben vektörü biliyorsunuz ki kullanıyorum. Baya baya bir kullanıyorum. Allah'ım keşke bir örtü serseydim ya. Yeni de süpürdüm. Burayı da tekrar süpüreceğim. Olmazsa. Neyse ben seni götüreyim en güzeli servise.
Vektörcüğüm çok sevdin sen bu servis işini ama hayırlısı bakalım. Ana ben bunu şarj istasyonuna almadım. Şaka. Şimdi geriye dönüp de getiremem. Marka Antalya'nın oraya Müge ablanın yanına da gitmem gerekiyor. Geriye gidip gelmem benim bir en az bir yarım saatim alır, olmaz. Neyse bir soracağım bakalım ne diyecekler. Bin binlerin martıların son halleri. İnsanlar bu şekilde sokaklara atıp duruyorlar ya, kaldırımlara.
Biz bizim eve. Biz bizim evimiz.
Evet, bizim evimize geldik değil mi anneciğim?
Evet.
Dur. Dur.
Sonra parka gideceğiz.
Ay zil takıldı. Efendim?
Sonra parka gideceğiz.
Geç hadi geç. Bekle bak, koşma koşma. Bugün nedense böyle çok koşturmaca ve zaman nasıl geçtiğini anlamadığım bir gün geçirdim arkadaşlar. Bugünün en güzel yanı Müge ablacığımla buluşup onunla vakit geçirmekti. Kısa bir süre bile olsa beraber oturduk, kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik. Buradan kendisine ve eşine çok selam söylüyorum ve her şey için teşekkür ediyorum. Bizleri hatırlayıp da Almanyalardan gelip de buraya tatil için gelip de bizlere de vakit ayırdıkları için inanın ki hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu bizler için daha güzel bir şey. Biz bunlarla bu tür bizimle görüşmek istemenizden çok böyle onere duyuyoruz, çok mutlu oluyoruz ve çok ama çok hoşumuza gidiyor inanın ki. Ay merdiven çıkarken konuşmam lazım.
Karı aşağıdasın.
Sen yukarıdasın, aşağıdayım değil mi? Ama koşturmadan çıkıyoruz anneciğim. Yavaş yavaş sakin ama. Tefal'e gittim, Tefal'de bekledim. Oradaki teknik servisteki eleman yoktu. Onu beklemek zorunda kaldım. Biliyorsunuz ki Turkcell'e operatörümü değiştirmiştim ve akıllı çocuk saati.
Tamam mı? Ben bizim de
He?
aşağıdasın ve yukarıdayım.
Evet, ben aşağıdayım, sen yukarıdasın. Aferin sana. Akıllı çocuk tarifesi uygulanmıştı bana ve bununla alakalı bir değişiklik yapılacaktı. Bugün itibariyle yapıldı ama o akıllı çocuk tarifesinin faturasını da bana yüklemişler. Bugün internetten uygulamadan baktığım zaman bana kesilen fatura beş yüz küsür T L. Normalde bana bu ay gelecek fatura yüz yetmiş T L iken bana beş yüz küsür T L bir.
Kapat telefonu. Telefonu kapat.
Bana mı diyorsun?
Telefonu, telefonu kapat.
Ben telefonu mu kapatayım? Neden?
Duşa gireceğiz. Telefonu kapat dedi az önce.
Ha, duşa gireceksin.
Dışarıdan sonra.
Tamam, duşa gireceksin anneciğim, yıkayacağım ben seni.
Sen, sen yıkama, sen yıka.
Anneciğim. Kim yıkasın seni?
Anne.
Evet, anne yıkayacak seni zaten. Ben yıkayacağım.
Hakan da yıkayacak.
Evet, Hakan da yıkar. Hakan'ı yıkayacak annesi. Gel buraya. Gel. Gel ablalara bir hoşça kal diyelim bir. Seninle beraber. İlk önce ne yapıyoruz?
Telefonu Kapatayım mı?
Evet, ilk önce <laughs> televizyonu kapatıyoruz. Hiç bizim şey değil.
Seni istiyorum.
Ne diyordum? Turkcell'den normalde bana bu ay kesilmesi gereken fatura yüz yetmiş T L iken beş yüz elli T L'lik bir fatura kesmişler. Güncel faturam şu anda o şekilde gözüküyordu. Ve ben itirazda bulundum. Çünkü akıllı çocuk tarifesi faturasını da bana kesmişler. Ve orada hatta internet aşımı var yüz altmış T L'lik. Onun faturasını da bana kesmişler. Oh, gitmiş oldum bayideki çocuk anlayışlı bir çocuk. Tamam abla dedi, fatura kesilsin dedi. Faturan çıktıktan sonra dedi, bu aradaki dedi farkı dedi biz dedi karşılayacağız dedi. Onlar dedim yani bu tarife, yanlış tarifeyi işleme koyan arkadaşmış, karşılayacak mıyım? Şunu hiç bilmiyorum açıkçası ama onun dedi telafisini yapacağız dedi. Sen kafanı yorma dedi. Sağ olsun ilgilendiler mi? Evet ilgilendiler. Allah razı olsun. Hakan ablalara hoşça kal diyelim mi?
Görüşürüz diyelim mi abla?
Hoşça kal diyelim mi? Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Bugün videomuz gerçekten çok kısa oldu. Bugün koşturmacayla ve birazcık telaşla geçen bir günümüz oldu açıkçası.
Bir de ondan sonra kırıldı.
O yüzden de videomuzu kısa kesmek zorundayız.
Kırıldı.
Kırılım oldu. Çıktı çıktı. Evet çıkmış.
Çıkmışa takarım ben birazdan.
Evet. Neyse arkadaşlar, bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İsmail bana mı bakıyor?
Hayır, ben şu an öyle bakıyorum sana.
Hayır, az önce bana mı bakıyordu? Hayır, sanki bana bakıyormuş gibi geldi de o yüzden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Mutlu kalın, hoşça kalın.